Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam ediyor.
Sıra diş tedavilerini tamamlamaya geldi. Tekrardan diş hekimi Doktor Gizem Kılıç ve ortodonti uzmanı Emir Bahman Şahbaz'ın kliniğine gidiyoruz.
Bugün Hatice Hanım'ın diş tedavilerini sedasyon eşliğinde yapacağız. Hatice Hanım'ın örme refleksi vardı. Dolayısıyla biz de ona daha konforlu bir tedavi sunabilmek için sedasyon eşliğinde yapmaya karar verdik. Hocam bu tedavi için neler planladınız?
Bugün Hatice Hanım'a sedasyon altında diş kesimi ve üst dişleri için lamine dediğimiz yaprak porselen yapmayı planlıyoruz.
Evet hocam, sedasyon bittikten sonra hasta yaptığımız işlemleri hatırlayacak.
Hayır, işin en güzel kısmı da bu zaten. Sedasyon altında herhangi bir ağrı hissetmezsiniz. Yapılan işlemleri hatırlamazsınız ve tüm bunlar sayesinde de diş hekimine olan fobiniz, diş hekimi korkunuzu yenmiş olursunuz. Birçok sedasyon hastamız bir ya da iki sedasyon sonrasında artık diş hekimi koltuğuna kendi isteğiyle oturmaya başlıyor. Aynı zamanda bilinçaltı temizliği de yapıyoruz. Evet Hatice Hanım, hazır mısınız?
Hazırım.
Uyandığınızda yepyeni bir gülüşe kavuşacaksınız. Evet, biz Hatice Hanım'ın işlemlerini tam steril ortamda gerçekleştiriyoruz ve işlemlere başlıyoruz.
Hekimlerimiz her zaman olduğu gibi sağlık önlemlerine çok dikkat ederek Hatice Hanım'ı yepyeni ve genç bir gülüşe kavuşturmak için işlemlerine başlıyorlar.
Evet, Hatice Hanım'ın sedasyon altında, yani uyutularak diş tedavilerini tamamladık. Neler yaptık? Diş kesimleri yaptık, lamine ölçülerimizi aldık ama bunları kaşıkla almadık. Tamamen dijital ölçüyle aldık. Ve şu an ölçülerimizin tamamı internet ortamında teknisyenimize ulaştı. Birkaç saat içerisinde dişlerin tamamını üretmiş olacağız ve Hatice Hanım'ın gülüş tasarımını tamamlamış olacağız. Nasılsınız Hatice Hanım? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim siz?
Biz de iyiyiz. İşlem sırasında herhangi bir ağrı duydunuz mu?
Hayır, hiçbir şey hissetmedim.
Örme refleksiniz olmadı.
Hayır.
Evet, bu harika bir şey değil mi hocam?
Evet. Peki Hatice Hanım, sizi de bir duyalım. Ne diyorsunuz? Rahat mıydı? Bir sıkıntınız oldu mu? Şu an nasılsınız?
Ya, sadece uyudum ve uyandım.
Evet. Şimdi nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Yani çok iyiyim.
Çok
Yani hiçbir şey olmamış gibi yataktan kalkıyorum gibi, evde gibi.
iyi. Çok iyi. Şimdi Hatice Hanım'ı birazdan yakınlarına teslim edeceğiz ve taburcu edeceğiz. Tabii ki sedasyona gelen hastalarımız araç kullanmayacaklar. Yaklaşık 1-1,5 saat, 2 saat kadar yemek yemeyecekler. Daha sonra sıvı gıdalarla başlayıp daha sonra katı gıdalara geçmeleri gerekiyor. Eğer bir antibiyotik veya ağrı kesici ihtiyacı varsa onları da reçete ediliyor ve hastalarımıza veriliyor. Evet hocam, sizin ilave etmek istediğiniz bir şey var mıdır?
Evet, uyuyarak gençleşmeye hazır mısınız? Sonuçları finalde hep birlikte görüyor olacağız.
Evet, Hatice Hanım'ı uyutarak güzelleştirdik. Hep beraber finalde göreceğiz artık.
O zaman ne diyoruz? Finalde görüşmek üzere.
Finalde görüşmek üzere.
Hatice Hanım için hazırlanan lamine dişlerin hazırlık aşamasına geldik. Laminelerin tabakalanmadan sonra kesimi yapılıyor. Ardından kişiye özel renklendirme işlemi gerçekleştiriliyor ve son olarak parlatma işlemi yapılarak lamine dişler tamamlanıyor.
Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam edecek.